Hani bir yeni video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Alcatel tablet ekran değişimi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Alcatel tablet ekranını ilk başta çıkarmanız gerekiyor. Ekran sökülürken yeni ekranı tam yerleştiriyorsunuz. Ekran değişimi bu sayede sağlanmış olacaktır. Alcatel tablette ekranı değiştirmek istiyorsanız ilk başta mevcuttaki ekranı çıkarmanız gerekiyor. Ekran çıkartılırken yeni ekranı da yerine yerleştiriyorsunuz. Alcatel tabletinizin farklı boyutlarda ekran kapasitelerinin olduğunu sizlere söyleyelim. Bu yapılacak işlemleri Alcatel tablet yetkili servislerinden de yaptırabilir. Bu sayede ekranınızı değiştirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Alcatel tablet ekran değişimi nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.